يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم.
Selamünaleyküm hocalarım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin ve bihi nesta'in. 110. mesele. Evet, bu örfi hakların bir diğer çeşidi öncelik hakkı, yani hakkul esbakiye dediğimiz hak. Şimdi bu daha çok kendini bu ölü arazilerin ihya edilmesinde veya doğada mubah olarak bulunan malların temellük edilmesinde kendini gösteren durumdur. Yani ormandan işte odun toplama, işte sudan veya işte avlanma esnasında kişi hırz altına aldığı şeyde öncelik hakkına sahip oluyor. Başka kimse ona karışamıyor. Ya da ölü araziyi ihya eden oranın temellüküne öncelik hakkı kesbetmiş oluyor. Tabii ölü araziyi ihya etmek onun mülkiyetine sahip olmak demektir. Burada şöyle bir ayrıntı var. Yani diyelim ki bir ölü arazi, ardul mevat dediğimiz bir bölgeyi gider birisi işte bir arsayı, bir parseli taşlarla çevirir. Bu taşlarla çevirme oranın mülkiyeti noktasında kendisine öncelik hakkı sağlar mı? Hayır. Naslara binaen men ahya ardan meyteten fehiye lehu hadisine binaen ihya etmesi gerekiyor. Orayı ekip dikmesi gerekiyor ki mülkiyetine sahip olsun. O zaman şöyle bir aşama, üçlü bir şey düşünebiliriz. Bu metinde de gelecek. Yani taşlarla çevirme ihya için bir öncelik hakkı doğurur insana. Yani gittin tahcir dediğimiz uygulamayı yaptın. Orayı ihya etme noktasında öncelik hakkına sahipsin. Diyelim ki ihya ettin, o zaman mülkiyet yani kesbetme, temellük etme noktasında öncelik hakkına sahipsin. Peki bu öncelik hakkı diyoruz ya, işte odun topladın ama tam olarak şey yapmadın, yani kendi mülküne geçirmedin, bir yere biriktirdin şöyle. Bu senin mülkiyetin olmuş oluyor mu? Evet, yani senin o temellük etme noktasında senin için bir öncelik hakkı sağlamış oluyor. Peki bu hakkın devri, satımı, satıma konu edilmesi noktasında özellikle bizi ilgilendiriyor. Caiz midir? İşte Şafii ve Hanbeli mezhebine göre bu tür satışın, yani hakların satışı caiz değildir. Ancak Hanbeli fukahasından el-Buhûtî sulh yoluyla tenazül dediğimiz, yani haktan feragatın caiz olacağını ifade etmiş.
Şimdi müellifimiz Hanefi ve Maliki fukahasından bu konuyla ilgili bir nakil bulamamış. Ama diyor ki onların görüşlerine kıyasladığımız zaman Hanefi ve Malikilere göre de hakkul esbakiye dediğimiz bu öncelik hakkının satımı caiz olmamalıdır diye böyle kıyasla böyle bir sonuca ulaşıyor. Evet, yani demek ki bu hakkul esbakiye dediğim şey doğru, örfi bir haktır ama nakli veya işte satımı caiz olmayan haklardandır. Ancak işte İmam el-Buhuti'nin bir nakline göre belki haktan feragat, bir bedel karşılığında haktan feragat söz konusu olabiliyor. 110 numaralı mesele hakkul esbakiye. Ve thani, örfi haklardan ikincisi hakkul esbakiye, öncelik hakkı. Nedir peki bu öncelik hakkı? Ve huve ibaretun an hakkı temelluki ev'l ihtisas ellezî yahsulu lil insani bisebebi sebqi yedihi ila şeyin mubahin. Evet. Kişinin önce davranması, erken davranması sebebiyle, yani bir mubah olan, böyle doğada kimsesiz veya sahibi bulunmadan bulunan bir mala elinin sebkat etmesiyle insana verilen, insana tanınan bir öncelik hakkıdır, bir özelliktir. Ne gibi? Mislu hakkı temelluki bi ihya'il ardı. Ölü araziyi ihya etmekle ölü arazi üzerinde temellük hakkına sahip olmak gibi. وَقَدْ أَجْمَعَ الْفُقَهَاءُ عَلَى أَنَّ الْأَرْضَ الْمَوَاتَ لَا يَمْلِكُهَا الْاِنْسَانُ إِلَّا بِالْاِحْيَاءِ. Fukahamız icma etmişlerdir ki ölü araziyi kişi, insan ancak ihya etmekle temellük edebilir, mülkiyetine geçirebilir. Ve emme tahciru ve tahcir dediğimiz taşlarla çevirme veya çit çevirme şeklinde de olabilir. Yani bir şekilde çizme de olabilir şu anda. O araziyi ekip dikmeden gidip sadece birine ait olduğu görünümü vermek üzere bir şeyle çevirme ise فَلَا يَثْبُتُ بِهِ الْمِلْكُ, onunla mülkiyet hasıl olmaz, sabit olmaz. وَاِنَّمَا يَثْبُتُ بِهِ الْاخْتِصَاصُ ve hakku temelluki bil ihya. Sadece orası ona has, ihtisas, yani bir öncelik hakkı sağlamış oluyor. Ama ne için? Şimdi devamında gelecek. Ve hakku temelluki bil ihya.
Ve ihya ettiği durumda temellük etmesine bir öncelik hakkı sağlamış oluyor. Yani ihya ettiği takdirde oranın mülkiyetine sahip olma hakkı veriyor. Tahcir olayı. Buna göre femen haccera ardan, bir arsayı, bir parseli, bir araziyi gidip çeviren kişi taşlarla, burada haccara dediğine göre fe innehu ahakku bi ihyaiha, orayı ihya etme noktasında öncelik hakkına sahiptir. واختلفت أقوال فقهاء الشافعية والحنابلة في جواز بيع هذا الحق. Şafii ve Hanbeli fukahasının bu hakkın satımı, yani hakkul esbakiye dediğimiz hakkın satımı caiz midir, değil midir noktasında görüşleri ihtilaflıdır. Vel muhtaru fil mezhebeyni. İki mezhepte de tercihe layık olan görüşe göre ademul cevaz, bu hakkın satımının caiz olmayacağıdır. Velakin zekerel Buhûtî rahimahullah minel hanabileti ennel i'tiyada min anhu ve in kana la yecuzu bi tariqil bey'i velakinnehu yecuzu bi tariqit tenazuli ve sulhi anil hakkı. Her ne kadar bu hakkul esbakiye dediğimiz hakkın, öncelik hakkının bey yoluyla, yani değiş tokuş, temlik temellük yoluyla devri mümkün olmasa da sulh yoluyla, bir bedel karşılığında feragat yoluyla düşürülmesinin cevazı zikredilmiştir. Yani Buhuti bunun cevazını zikretmiştir. Evet, yani arada fark var malumunuz. Bey dediğimizde hak başkasına aynen olduğu gibi geçmiş oluyor ve o kişi o hakkı aynen kullanabiliyor. Ama bu et-tenazül ve sulh dediğimiz durumda kendisine bir bedel ödeniyor ancak kişi bu hakkı kullanmaktan imtina ediyor. O hakkı düşürüyor. Yani karşı tarafa devri söz konusu değil. Ve kezalike men sebeka ila mekanin fil mescidi. Evet. Camide mesela, camide bir yere gidip önceden kapan bir kişi. Yani önceden oturan bir kişi. فَهُوَ أَحَقُّ بِذَٰلِكَ الْمَكَانِ. O noktada oturmaya, namazını eda etme noktasında önceliklidir. وَلَهُ أَنْ يُؤْثِرَ بِهِ غَيْرَهُ. Oraya başkasını oturtma, yani başkasını kendine tercih etme noktasında söz sahibidir. وَلَكِنْ لَا يَجُوزُ لَهُ أَنْ يَبِيعَ هَذَا الْحَقَّ. Evet, ancak camideki bu öncelik hakkını başkasına satması söz konusu değildir. O camideki bazı amcalarımız aklınıza gelmiştir. Bazı sandalyeli amcalarımız da oluyor öyle.
Kendi tapulu malı gibi sabitleyen amcalarımız da olabiliyor. Naam, evet. Zekara el-Buhûtî rahimehullah ennehu yecuzu lehu tenazulu anhu bi'ivad. Evet, yukarıda da zikri geçtiği üzere İmam Buhuti yani öncelik hakkının bir bedel karşılığında düşürülmesinin, iskatının cevazından bahsetmişti. Emmel Hanefiyetu vel Malikiyetu. Hanefi ve Maliki fukahasına gelirsek felem ecid hukme bey'i hâzel hakkı indehum sarahaten. Diyor ki onların metinlerinde ben bu hakkın satımının açıkça zikredildiği bir hüküm, bir yer göremedim. Bulamadım diyor. Ve kıyasu kavlihim. Ancak onların görüşlerini, onların bakışlarına incelediğinde ulaşılan kıyas yoluyla ulaştığın sonuç şudur ki ennehu la yecuzu indehum aydan, bu hak da yani camideki öncelik hakkı mesela ya da genel olarak sadece cami değil, bu hakkul esbakiye dediğimiz öncelik hakkının satımının caiz olmayacağıdır. Hatta sulh yoluyla feragatının da caiz olmayacağı anlaşılmaktadır. Evet, örfi haklar ancak bazıları satılabiliyor, bazıları satılamıyor. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.